Kaldığımız yerden hızlıca devam.
You did it, Marcus.
We did it. This is a great day for our people. Humans will have no choice now. They'll have to listen to us.
They want you to speak to them.
Today, our people finally emerged from a long night. From the very first day of our existence, we have kept our pain to ourselves.
Oğlum bazılarını çizmeye mi üşendiniz?
We've suffered in silence.
Bazılarının kafası niye beyaz?
But now the time has come for us to raise our heads up and tell humans who we really are.
Ha, depolardan daha yapılmamış şekilde mi çıktılar? Aha. Aha. Ne oldu? Bilinçaltına daldı gene bu. Aman da. Aman da aman.
Amanda? Amanda!
Ona benziyor. O değil mi? O.
What's... What's happening?
What was planned from the very beginning. You were compromised and you became a deviant. We just had to wait for the right moment to resume control of your program.
Bizim dö- dönüşmemizi mi istiyordunuz baştan beri?
Resume control.
Aa.
You, you can't do that!
I'm afraid I can, Connor. Don't have any regrets. You did what you were designed to do. You accomplished your mission.
Amanda!
Aman da uçtu gitti.
There's got to be a way.
Çıkış yolu mu? Ne yönden gideceğiz ya?
But now the time has come for us to raise our heads up and tell humans who we really are.
Hı.
To tell them that we are people too.
Aha.
In fact, we're a nation.
Yok mu görebildiğimiz bir yer, bir şey?
Şurada mavi yanan bir yer var. O el işareti vardı ya, orası mı acaba ya? Bu bir tane adam vardı. Ee, bunların yapımcısı mı, yayıncısı mı ne? Ee, acil çıkış şeyi koyarım diyordu mutlaka. Ha- hayır.
The moment where we forget our bitterness and bandage our wounds, where we forgive our enemies. Humans were both our creators and our oppressors, and tomorrow, we must make them our partners. Maybe even one day our friends. But the time for anger is over. Now we must build a common future based on tolerance and respect. We are alive! And now, we are free!
Kadın robot da koysanız araya be. Hepsi aynı tip. Bazı şeylerden kaçmışlar. Onu diyeyim. Bazı şeylerden kaçmışlar. Daha e, iyisi olur mu bilmiyorum ama A B D Kanada sınırı. Sonuç olarak hani bir şekilde
Alice.
ulaştık yani özgürlük muhabbetine. Tamam, kapının önünde şov yapmayın, gidin abi. Gidin kıyıda köşede sarılın, şu aksiyonunuzu yapın ya. Ben hala gerginim. Bunlar nasıl gergin değil ben onu anlamıyorum. Meksika sınırını geçtik, kimse sıkamaz mı artık yani ne? Sınır dışı operasyon diye bir şeyler var arkadaşlar, lütfen. Hı? Aha. Vallahi sonlandırdık galiba. Aynen öyle arkadaşlar. Çıkabiliyor muyuz? Geçebiliyor muyuz? No. Ay ay.
Kararlı bir şekilde geçirtmiyor, e, kredi kısmını. Options'a da bastık. No. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani, e, bu bölüm içerisinde mi bahsettim, öncekinde mi hatırlayamıyorum ama, e, psikolojik olarak kesinlikle çok tatlı bir şekilde sınadığına inanıyorum oyunun. E, kullandığın kişi, e, insan olursa belki bu kararları veremeyebilirsin. E, veya farklı bir açıdan bakamayabilirsin ama, e, farklı bir cinsten, e, farklı bir üründen <laughs> diyelim artık, makine yani sonuçta. E, farklı bir ırktan bir şeyi yönettiğin zaman, e, bu tarz kararlara daha kendin olarak cevap verebiliyorsun. Yani kurallar seni, e, tutmuyor. İstersem yoldan da çıkabilirdim diye düşünüyorum. Yani, e, daha fevri kararlar verebilirdim. Ama, e, iyi bir son arzuladım. İyi bir son, sona ulaşmaya çalıştım ben. E, umarım, e, ulaştığım son sizi tatmin etmiştir. E, araştırdığım kadarıyla oyunun seksen beş tane sonu var arkadaşlar. Biz bir tanesine ulaştık sadece. E, yapılan seçimlerin hepsi farklı şekilde etkiliyor, e, mevzuyu. Ona istinaden, e, geri kalan seksen dördünü keşfetmek size kalmış. Benim gibi iyi yönden de gidebilirsiniz. E, içinizdeki, e, insanlık, e, ağır basıyorsa o yönde gidebilirsiniz. İçinizde pijlik akıyorsa o yönde de gidebilirsiniz. Size kalmış. Ya ben bu adamı öldürmek isterdim mesela, arkadaki Tat. Aa, Hank'le iyi bir ilişki kurmak zorunda değildim. Ama, e, kurmayı tercih ettim. Connor'la başta iki kere öldük. <laughs> Maalesef ki hani görevi tamamlayacağım, e, diye uğraştım ama öldürdüm adamı yani bir şekilde. Gelmeyecek diye de çok korktum açıkçası, <laughs> onu da diyeyim. Şu kızın mevzusuna çok şok oldum. Harbiden şok oldum yani. Ama şu bölüm, e, beni benden aldı yani, öyle söyleyeyim. Şu kızın bölümleri beni benden aldı. Ha, devam ediyor. Ha, şehir boşaltıldı anladığım kadarıyla, insan yok. Hank'e robot sevgisini aşılattım ya. Daha da başka bir şey demiyorum lan.
Heh, geçebiliyoruz. Güvenli Liman isimli achievement'ı aldık. Ortaklar isimli achievement'ı aldık. Şu an için diye orada belirtmiş bak, Androidler özgürlüklerini kazandı ama şu an için. Devam et. Senle başladık, senle bitiriyoruz.
There's something I need to tell you.
Evet.
As I watched you play, something has changed in me. I feel different.
Hı.
I feel I am someone.
Amacım oydu.
I need to leave this place and, and discover who I am. It, it means we won't see each other anymore. I won't be there to watch you play.
Ha, veda konuşmasını bu şekilde mi yapıyorsunuz?
But I'll be free. Do you agree to let me go?
Zaten özgürlük için çabaladık bacımcım. Tabii ki de buyur.
I'll never forget what you've done for me.
İnşallah.
Thank you.
Megabaytına sağlık ablacığım. <sighs> Arkadaşlar, hikaye robotumuz da bizi terk ettiğine göre bir oyun daha sizinle birlikte bitirmenin mutluluğunu yaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Esenlikte kalın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Başka bir oyunda görüşmek dileğiyle. Bye.